Merhaba değerli Bursa Muhalif izleyicileri. Bugün 9 Şubat Salı, günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olacağız. Günün ilk önemli gelişmesine geçiyoruz. MHP'li Yenişehir Belediyesi'nin belediyeye ait arazileri satışa çıkarmasına CHP İlçe Başkanlığı tepki gösterdi. MHP'li Yenişehir Belediyesi'nin belediyeye ait arazilerin satışa çıkarılması kararına CHP Yenişehir İlçe Başkanlığı tepki gösterdi. Günün bir diğer önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Sarıgözoğlu fabrikasında yetkiyi Türk Metal Sendikası aldı. Otomotiv yan sanayi alanında üretim yapan Sarıgözoğlu fabrikalarının patronu Aksaray, Manisa ve Bursa'da sendikalaşan işçileri ücretsiz izne çıkarıp işten atmış. Bunun üzerine işçiler fabrika önünde eylem yapmıştı. Fabrikada çoğunluğu sağlayan Türk Metal Sendikası yetki başvurusunda bulundu. Yetki başvurusuna Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan çoğunluğu sağlandı yazısı sendikaya iletildi. Sarıgözoğlu fabrikasında çoğunluğu sağlayan Türk Metal Sendikası, Sarıgözoğlu'nun 3 fabrikasında yetkili sendika oldu. Sıradaki haberimize geçiyoruz. TÜİK yeni nüfus verilerini açıkladı. Mustafa Kemal Paşa bir basamak geriye düştü. TÜİK verileri uzun yıllar Bursa'nın nüfus olarak en büyük 6. ilçesi olan ve 131 mahallesiyle hizmet alanı en geniş bölgelerinin başında gelen Mustafa Kemal Paşa bir basamak geriye düşerek bu sırayı Mudanya'ya bıraktı. Bursa'da dünden beri devam eden lodos İnegöl'de bazı yerlerin çökmesine neden oldu. İnegöl'de gece başlayan lodos sabaha kadar devam etti. Lodos'la birlikte mobilya sanayi sitesinde bulunan bir mobilya iskelet atölyesinin çatısı büyük bir gürültüyle çöktü. Çöken çatının malzemeleri iş yerinin içerisine dolarken iş yeri büyük zarar gördü. Gece olması muhtemel bir facianın önüne geçmiş oldu. Ayrıca ilçe genelinde birçok iş yerinin demir tabelaları da rüzgara dayanamayarak koptu. İlçe genelinde lodos zaman zaman etkisini artırarak devam ediyor. Bursa'da devam eden lodosa karşı valilik bir uyarı gerçekleştirdi. Valilikten yapılan açıklamada Eskişehir Bölge Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi'nce yapılan son değerlendirmelere göre ilimizde bugün öğle saatlerinden itibaren güney ve güneybatı yönlerinden kuvvetli rüzgar ve fırtına beklendiğinden çatı uçması, ağaç veya direklerin devrilmesi, soba ve baca gazı zehirlenmeleri ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir denildi. Lodos'un çarşamba saat 18'e kadar sürmesi bekleniyor. Kestel'de bir fabrikada meydana gelen yangın yürekleri ağza getirdi. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Bursa'nın Kestel ilçesinde plastik enjeksiyon için kalıp üretimi yapan fabrikada yangın çıktı. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerince yapılan çalışma sonucu yangın kısa sürede büyümeden söndürüldü. Fabrikada maddi hasarın meydana geldiği bildirildi.
Günün son önemli gelişmesiyle karşınızdayız. Bursaspor'da eksikler kervanına Özer Hurmacı da katıldı. Giresunspor deplasmanına 12 eksikle giden Bursaspor'da kart cezalısı durumuna düşen Özer Hurmacı, Tuzlaspor karşılaşmasında oynayamayacak. Giresun deplasmanının 6. dakikasında sakatlanan İsmail Can Çavuşluk'un ise durumu belirsiz. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Daha fazla habere bursamuhalif.com adresinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki günün özetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.